Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Ee, bundan birkaç gün önce maydanoz tohumu nasıl çimlendirilir adlı bir video çekmiştim. Ee, ben o gün maydanozun yanında roka ve ıspanak tohumu da ektim. Ee, bugün de sizlerin sizlere tohumların gelişimini göstermeye çalışacağım. Ee, biraz daha maydanoz tohumu geç çimlen, çimlenir. Ee, yavaş yavaş çıkmaya başladılar onlar da. Yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Ama aynı gün e, çimlendirmiş olduğum roka tohumlarını sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, e, dört günde, e, beş günde tohumlar e, başarılı bir şekilde çıktılar. Aynı gün içerisinde dediğim gibi ıspanak tohumu da çimlendirmeye çalıştım. Ee, burada da şöyle çimlenmenin gelişimini sizlere göstereyim. Çok kısa bir sürede arkadaşlar çimlenme işlemi gerçekleşmeye başladı. Ee, o videomda da bahsettim sizlere. Toprağın nemi e, gayet güzeldi. Hem e, bahçe toprağımın nemi güzeldi. Hala nemini kaybetmedi. E, hem de üzerine attığım o orman toprağı dediğim organik maddeci zengin bu toprağı kullandım. E, çimlenmesinde bir iki gün daha hızlı olmasında katkı bulundu. E, genel durum bahçemin genel durumu şu an bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bugünlük benim diyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşme dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.